KUR'AN'IN NASIL BİR KITAB OLDUĞU. kırk altı. Kur'an-ı Kerim yukarıda da söylediğimiz gibi Yüce Allah'ın yeryüzüne şeref veren en kutsal kitabıdır. Bu öyle bir kitaptır ki insanlar ancak onun gösterdiği yolda yürüdükleri takdirde mutluluğa kavuşurlar ve Allah'ın rızasına ererler. İnsanlar arasında her türlü iyi duygular ilerleyip yükselmeye başlar, kardeşlik ve beraberlik meydana gelir. Kur'an-ı Kerim'in hem manası ve hem de lafızları Allah'tandır. Yüce Allah'ın vahyi iledir. Vahiy Cibril-i Emin aracılığı ile Peygamberimize olmuştur. Onun için Yüce Kur'an'ın manası ile amel edilir. Kur'an Müslümanların değişmez kanunudur. Lafızları da bir ibadet olmak üzere okunur. Onunla sevap kazanılır. Bu lafızlar sayesinde Kur'an'ın manası anlaşılır, ruhlara tesir eder ve onunla Allah'ın rızası kazanılır. kırk yedi. Kur'an-ı Kerim hiçbir kitaba benzemez. Onun manasını hiç kimse değiştiremez. Lafzının yerine başka bir söz konamaz ve hiçbir tercüme de Kur'an hükmünü alamaz. Kur'an-ı Kerim ebedi kalacak bir mucizedir. Bunun edebi inceliklerine, güzel ifadesine ve taşıdığı manalara bir nihayet yoktur. Bütün insanlar ve cinler bir araya toplansa en kısa bir suresinin bile benzerini yapamazlar. Bu bakımdan da Kur'an-ı Kerim asırlardan beri bütün aleme meydan okumaktadır. Edebi, sanat ve kabiliyetlerine güvenen nice kimseler onun kısa bir suresinin benzerini yapmaktan aciz kalmışlardır. Buna güçleri yetmediğini de kabullenmişlerdir. Bu durumda Kur'an'ın Allah'ın bir mucizesi olduğuna en sağlam ve değişmez bir delildir. kırk sekiz. Kur'an-ı Kerim'in ruhlar üzerinde tesirine gelince buna da bir nihayet yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini güzelce anlayarak okuyan ve dinleyen temiz kalpli bir insan kendinden geçer, dimağında pek çok yüksek duygular uyanır ve ruhu maneviyat alemine yükselir. O manevi duygunun tesirinden de gözlerinden yaş dökülmeye başlar. Bir bahar mevsiminde yağan yağmurların ve parlayan güneş ışınlarının kurumuş olan bitkileri canlandırması gibi Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri de anlayışlı kalpler üzerinde çok daha büyük tesirler yapar. Gönüllere yeni bir hayat ve ferahlık verir. Böylece insanı hem dünyasından hem de ahiretinden haberdar eder. Sonsuz bir varlığa ve mutluluğa kavuşturur.
Biz Kur'an'dan müminlere şifa ve rahmet indiriyoruz. İsra Suresi seksen ikinci ayet.